Şimdi parasal gelişmeyle ilgili çok önemli doneler ortaya çıkmış vaziyette. Bunları incelememiz gerekiyor. Öncelikle A B D tarım dışı istihdam verileri gerçekleşti. Bu veriler özellikle kısa vade ve sonrasında uzun vadeye doğru parasal genişlemeyi çok önemli de tetikleyecek veriler arkadaşlar. İyi dinlememiz gerekir. Beklentiler yüz seksen bin seviyelerinde iken iki yüzlü seviyelerin üzerine çıkan bir veriyle karşı karşıya kaldık. Ve anlık itibariyle Bitcoin'in yetmiş iki bin dolar seviyelerinden yetmiş bin dolar seviyelerine doğru bir geri çekilmesine sebebiyet verdi. Verinin bu şekilde gerçekleşmesi. Verinin böyle yüksek gelmesi ne anlama geliyor? Yani işe giren kişilerin sayısının artması ne anlam ifade ediyor? Birileri işe girdiği zaman, yani yüksek seviyelerdeki kişiler bu şekilde işe girdiği zaman harcamalar daha da fazla artacağı için kazançlardan dolayı bu da otomatik olarak enflasyon verisini yukarıya doğru zıplatma eğilimi gösterecek. İşte bundan kaynaklı enflasyonun yukarıya gitme ihtimalinden ve enflasyonun bu şekilde gitmesiyle birlikte Fed'in, yani A B D Merkez Bankası'nın faiz indirimlerini geciktirmesi durumu, belki de faiz artırma durumunun ortaya çıkmasından kaynaklı özellikle riskli piyasaların bu şekilde bir geri çekilme eğilimi göstermesi gayet normal. Burada tabii ki sadece bu verinin yeterli olmadığını da belirtmek isterim. Burada tabii ki istihdam verileri önemli olacak ama genel işsizlik verilerine de bakmamız gerekecek. Çünkü tarım dışı istihdam verilerinin dışında bir de işten çıkarılanları izlemek gerekecek. İşten çıkarılanlar daha fazlaysa netice olarak artı eksi yaptığınızda toplam işsizlik sayısı artacağı için bu da enflasyon verisine bu yönde eksi olarak yansıyacaktır diyebiliriz. Şimdi bu durumu netleştirdik. İkinci taraf ve çok da önemli olduğunu düşündüğüm bir konu var. Avrupa Merkez Bankası yirmi beş bazlık bir faiz indirimine gideceğini açıkladı ve bu durum beş yıl sonra gelen bir karar arkadaşlar. Yani beş yıldır Avrupa Merkez Bankası'ndan herhangi bir faiz indirim durumu söz konusu değildi. Bu done önemli dediğimiz gibi. Şimdi burada şu şekilde okumamız gerekiyor. yirmi beş bazlık faiz indirimini Avrupa'dan başlayacak bir domino etkisiyle belki Asya tarafına, oradan da A B D tarafına uğrayacak bir faiz indirim politikası küresel bazlı olarak başlayabilir. Aynı durum son dönemlerde Kanada tarafından da gelmişti. Yani oradaki Merkez Bankası da bir faiz indirimi gerçekleştirmişti. Buradan şunu tekrardan anlamamız lazım arkadaşlar. Küreselde bu sıkılaşma mekanizmalarının artık piyasalarda oldukça bir durgunluk yarattığını ve bunu artık merkez bankalarının istemediğini ve buna bağlı olarak da bir parasal genişlemeye doğru gidilmesi gerektiğiyle ilgili adımlar attıklarını görmekteyiz. Sıra burada yavaş yavaş A B D tarafına gelecek. Hiç merak etmeyin. A B D tarafına geldiği zaman da işte riskli piyasalarda, hisselerde olabilir, bizim Türkiye borsamızda olabilir ve kripto paralarda tabii ki ciddi ivmelenmeler yukarıya doğru göreceğimizi düşünmekteyim. Hatta şöyle söyleyebiliriz. Veriler bu şekilde gelirken Avrupa Merkez Bankası'ndan ortaya çıkarılan bu yirmi beş bazlık bir faiz indirim mekanizması Şu an Bitcoin'in bu kadar sağlam ve dinamik durmasını da sağlıyor diyebiliriz. Bu tabii ki tek başına yeterli bir veri değil. Bunun dışında da E T F'ler kanadından gelen çok çok önemli para akışları ve likidite girişleri söz konusu. Önceki gün gelen verilerle birlikte spot Bitcoin E T F ürünlerine girişin rekorlar kırdığını söylememiz gerekiyor arkadaşlar ve üçüncü ay yani Mart ayından bu yana ciddi bir giriş göremiyorduk BlackRock tarafında. Burada üç yüz elli milyon dolarlık tek seferde bir giriş ile spot Bitcoin E T F ürünlerine ve dolayısıyla spot Bitcoin'e böyle bir katkı sunmuş oldu BlackRock tarafı ve bu şekilde gümbür gümbür arka taraftan E T F'in iteklemesiyle birlikte spot Bitcoin fiyatının yukarıya doğru böyle ivmelenmesi devam edecek. Şimdi bunların dışında da piyasalarda beklentiler var. E T F kanadından devam edecek olursak son dönemlerde önemli gelişmeler var. Gary Gensler yani S E C Başkanı bir televizyon programına katıldı ve burada çeşitli açıklamalar yaptı kripto para piyasalarıyla ilgili. Aslında son dönemlerde ciddi sıkıştırmalar söz konusu Gensler tarafına. Burada Ethereum'la ilgili açıklamalar yaptı ve bazı meme tokenlar ve hatta önemli de yüksek sıralarda bulunan coinler ilgili açıklamaları da söz konusu oldu. E T F'ler tırnak işareti içerisinde Ethereum'un spot E T F'inin ne zaman piyasaya sürüleceği ile ilgili sorular soruldu. Bu kendilerini bağlayan bir durum olmadığını dile getirdi Gary Gensler arkadaşlar. Biz burada ihraççılardan yani bu ürünleri isteyen firmalardan beklentiler içerisindeyiz. Onlar formları yani teknik belgeleri ne kadar hızlı bir şekilde bizlere iletirse biz de o kadar hızlı bir şekilde Ethereum E T F ürününe onay vereceğiz ve piyasaya bu şekilde sürülmesine izin vereceğiz dedi. Bunların dışında da sunucular bazı sorular sordu. Özellikle meme tokenlar ve Polkadot gibi bazı projelerin ileride E T F'lerinin gelip gelmeyeceği ile ilgili söylemler soruldu ve bir proje ön plana çıkartıldı. Bonk arkadaşlar, biliyorsunuz bir meme token. Bunların neden spot E T F'i gelmiyor, bunlara neden onay vermiyorsunuz gibi bir soru soruldu.
The crypto markets. Right now, without prejudging anyone, these tokens, whether they're the ones Jim listed or other tokens, have not given you the disclosures that you not only need to make your investment decisions, but also that are required by the law. It's a basic concept in our securities market. We, the S E C, tomorrow are turning ninety. Happy birthday, S E C, ninety. And what President Roosevelt did is he created this commission to oversee that you, the investors, get disclosure. And in the crypto markets, they aren't giving you that disclosure. And secondly, that exchanges, like, like here, this floor of the New York Stock Exchange, get properly regulated to protect against fraud and manipulation, and they don't trade against you. And these crypto exchanges, Jim, are doing things we would never allow this New York Stock Exchange to do. Our laws don't allow you to trade against your customers. And so you've seen the bankruptcies in this space, and there are, there are some of the most leading lights in this field are either in jail, about to go to jail, or waiting extradition. Okay.
Ve gördüğünüz gibi Gensler böyle bir cevap verdi. Yani bunlara hala dolandırıcılık gözüyle bakmakta ve bu konuyla ilgili belki de alttan alta bir soruşturma yürütüldüğünü ve bunların ilerleyen dönemlerde başlarının hala belada olabileceğiyle ilgili sinyalleri çakmış oldu. Tabi bu durum Biden ve Biden'ın başkanlığı devam ederse Gensler döneminde devam edebilir soruşturma varsa eğer. Bu Trump dönemine geçtiğimiz zaman biz Gensler'ın devam etme ihtimalini tabii ki görmüyoruz arkadaşlar. Bunu da sizlere söylemiştim zaten. Şimdi bu Gensler'ın açıklamalarına bağlı olarak, yani spot E T F ürünleriyle, kripto ürünleriyle ilgili biz zaten bir çalışma yapmıştık. Bu çalışmayı da merak ederseniz bir önceki videoma kanalımda giderek sırada hangi spot E T F ürünler olabilir kripto ile ilgili bunları da izleyebilirsiniz. Şimdi isterseniz gelin grafik analizleriyle bir de piyasalarımızı değerlendirelim. Öncelikle dolar endeksinde bir yükseliş gözlemlemekteyiz arkadaşlar. Şöyle geriye doğru bir plan perspektif açısına geldiğimizde aslında dolar endeksinin nasıl bir konumda olduğunu görebiliyoruz. Yatay bir seyir olarak söyleyebiliriz. Bunlara haftalık bakmakta da fayda var arkadaşlar ama biz şu an günlükte bakıyoruz. Şu an günlük itibariyle dolar endeksinde bir yukarıya doğru kafa kaldırma durumu söz konusu. Lakin burada düşen trendin teknik olarak hala devam ettiğini de söylemeliyiz. Yani bu durum yüz beş seviyelerinin üzerine geçilmesiyle ancak mümkün olabilir. Yani düşen trend yukarıya doğru kırılabilir ve buna bağlı olarak doların daha da kısa vadeli olarak güçlenebileceğinden bahsedebiliriz. Fakat şu an teknik olarak böyle bir durumdan bahsetmiyoruz. Tabi bu yeşil mumun yanmasındaki en büyük etken A B D'nin tarım dışı istihdam verisinin beklentilerin üzerinde gelmesinden kaynaklanıyor. İşte bu durumda Bitcoin ve altcoin'lerde bazı senaryoları, kısa vadeli geri çekilmeleri meydana getirdi ama çabuk toparlandık esasen, onu da söyleyebiliriz. Bitcoin tarafına döndüğümüz zaman arkadaşlar direnç seviyesindeki görüntü hala devam ediyor. yetmiş iki bin dolar seviyelerini önceki gün zorladık arkadaşlar. Bu durumun bu seviyelere gelmemizdeki en önemli sebebi spot Bitcoin ürünlerine girişler. Unutmayalım, üç yüz elli milyon dolar seviyelerinde bir girişten bahsediyoruz. Sadece BlackRock tarafı, bunun oluşturmuş olduğu etkileri söylemiyoruz bile. O etkileri de zaten gün yüzüne çıkardığımız zaman çok daha farklı senaryolarla karşı karşıya kalacağız. Eğer bu istihdam verisi beklentiler ve beklentilerin altında gelmiş olsaydı, yani o yüz seksen bin seviyelerin altında gelmiş olsaydı biz muhtemelen şu an yetmiş dört bin seviyelerinin üstüne doğru bir kırılımı konuşuyorduk. Ama bu demek değil ki bu seviyeler kırılmayacak. İstihdam verisinin beklentilerin üzerinde gelmesini bile şu an Bitcoin bakın aşağı doğru ufak bir geri çekilmeyle karşıladı. Yani veriler hala pozitif bir şekilde seyretme eğiliminde arkadaşlar. O yüzden grafikleri pozitif olarak takip etmekte çok daha fayda olacaktır. Kısa vadeli işlemlerde elbette stoplu ve trendi yakinen takip ederek buradaki işlemleri gerçekleştirmek kişinin, yatırımcının yararına olacaktır. Ama bizlerin her zaman dile getirdiği bir şey var. Dolar maliyeti ortalaması küçük yatırımcının yapması gereken yegane yatırım unsurudur. Bunun dışında önceki videomuzda Injective projesine dikkat çekmiştim. Burayla ilgili bazı düşüncelere girmesi gerektiğini söylemiştim. Uzun vadeli takip eden kişilerin, özellikle bazı arkadaşların yanlış anlamalar içerisine girmiş olduğunu gördüm yorumlar tarafında. Özellikle arkadaşlar burada ben düşünceler içerisine girilmesi gerektiğini aslında şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz herhangi bir yatırım tavsiyesi verme durumumuz söz konusu değil. Bununla ilgili sadece bilgilerimizi aktarıyoruz. E tabii ki bu benim şahsi fikrim olduğu için ben çok da fazla açık konuşamıyorum. Çünkü kimseyi etkilemek istemem arkadaşlar. Biliyorsunuz benim burada her zaman aktarmaya çalıştığım şeyler eğitimsel bazı olarak ve bilinçlendirme eğilimine sokmak olarak düşünebilirsiniz. Peki geri dönelim Injective'e. Bakınız sizlere iki tane seviyeden bahsetmiştim. yirmi sekiz dolar ve ardından otuz dolar ve otuz doların majör bir yatay direnç bölgesi olduğunu söylemiştik ve şu an itibariyle buraya dayanmış vaziyetteyiz. İki günde ben bahsettiğimde şu yirmi altı dolar seviyelerindeydi yaklaşık. Şimdi bu bölgenin yani otuz dolar seviyelerinin üzerine doğru bir kırılım gerçekleşirse ki momentum bakınız yükseliyor arkadaşlar. Böyle bir durumla karşı karşıya kalırsak ve üzerinde kalırsak özellikle otuz dolar seviyelerinin Injective'de önemli bir destek bölgesi edinmiş olacağız ve artık bu destek bölgesinin üzerindeki hedefleri konuşmaya başlayacağız. Zaten ne demiştik? Buradan sonra ana hedefimiz şu an itibariyle kırk dört dolar seviyeleri olacaktır. Bu da ne demek zaten? Şu anki fiyattan yüzde ellilik bir artış. Tabi burada yatayda desteği stoplu bir şekilde korumak lazım. Şimdi kişinin yatırım stratejisine bağlı olarak değişkenlik gösterecek de bir durum arkadaşlar. Çabuk stop olabilir veya tek seferlik alımlarda yanlış işlem yapıp parasını belki piyasanın tersi dönmesiyle kaybedebilir. O yüzden burada temkinli ve stratejik bir şekilde, planlı bir şekilde ilerlemek çok faydalı olacaktır. İşte bu stratejiyi soran arkadaşlarımız için de dolar maliyeti ortalamasını net bir şekilde işaret ediyoruz. Ethereum tarafına döndüğümüz zaman o yatay görüntü hala devam etmekte. Çok da fazla böyle çizgileri çizerek sizlerin kafasını bulandırmak istemem. Hala bazı seviyelerden tepki alışları, yani o üç bin yedi yüz elli dolar seviyelerinden gerçekleşiyor. Onun üzerine geldiğimiz zaman da hemen satışlar üç bin sekiz yüz elli, yani yüz yüz elli dolarlık bir böyle makas aralığında şu an itibariyle bir hafta on gündür gidiyor geliyor Ethereum tarafı. Ama bunun bir filama oluşumu, e, durumunu bizlerin karşısına getirebileceğini bir önceki videomda da söylemiştim. Bu da ne demek? Şuradaki direk boyu kadar eğer yukarıya bir kırılım gerçekleşirse ve şerhli olarak dört bin yüz dolar seviyelerinin üzerine sert bir breakout'la gerçekleştirebilirsek kırılımı, bu bizim direğin boyu kadar yukarıya gitme ihtimalimizi artıran unsurlardan bir tanesi olacaktır. Ama momentumdaki düşüklüğü de burada göstermek isterim. Yani piyasaya girişler şu an itibariyle Ethereum'da biraz daha geri planda. Bunun sebebi de başka altcoin projelerine ve Bitcoin'e girişlerden kaynaklı. Ama bu durum Spot Ethereum ürününün kabulüyle beraber piyasalarda alım satımının ve buna bağlı olarak Ethereum'a bir enjeksiyon, yani para enjeksiyonunun gerçekleşmeye başlamasıyla birlikte tam terse dönme ihtimali eğilimi taşımakta. E bu da ne demek oluyor? Ethereum'un fiyatının buralarda böyle soluksuz ufak ufak ilerlemesi aslında yatırımcılar için bazı fırsatları da kendi içerisinde saklıyor olabilir. Evet dostlar, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videolarımıza eklememizi istediğiniz ve grafiksel bazı olarak incelememizi istediğiniz herhangi bir şey varsa bunları yorumlar kısmında bizlere belirtebilirsiniz. Videolarımızın faydalı olduğunu düşünüyorsanız ve bize destek vermek isterseniz beğenileriniz ve yorumlarınızla bunları gösterebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.